Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde iki komşu aile arasında başlayan ve yakınlarının da katıldığı taşlı ve sopalı kavga polis ekiplerinin müdahalesiyle kimse yaralanmadan son buldu.
Kavga Haliliye ilçesine bağlı Ahmet Yesevi mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ahmet Yesevi mahallesinde iki komşu aile arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışma taraf yakınlarının da katılmasıyla taşlı ve sopalı kavgaya dönüştü. Kavga sırasında taraflar uzak mesafeden birbirlerine taş ve sopa fırlattı. Olayın bildirilmesi üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polisler iki tarafa da uyarılarda bulunarak kavgayı yaralanan olmadan sonlandırdı.